Bu son sözlerim sana artık içimde kalan son bakışlarım. Yık şimdi arda kalan her şeyi. Yok et geleceğe dair umutları. Parçala son kalan duyguları. Bakma arkana son gözyaşımı. Hiçe say nasıl kurduysan acımadan mutluluğu. Yolun bahtın açık olsun, beddua etmem haşa. Ama sevdiğim kadar sevilme vicdansız. Kurduğun hayallerle yıkıl. Güleceğin anda gözyaşlarına boğul. Deli gibi özlersen özlediğin kadar uzağında kalayım. Savrulduğun düşlerinde yıkılayım. Hayallerinde paramparça olayım. Sensiz kalayım, virane olayım, kahrolayım. Ama senden uzakta kalayım, uzakta. Yık şimdi arda kalan her şeyi. Benden kalan tüm anıları unut. Yok say kaderde bir daha yaklaşma yanıma. Biz olmadık sayalım. Sevmedik. Mutlu günlerimiz olmadı. Acı sayalım, keder sayalım. Ama unutmak gerekiyorsa adımızın baş harfini bile unutalım. Gel desem bile gelme artık. Vicdansız gelme, gelme.